Eyüp takımı bırakacak, Arda Turan Okan abisini üzmeyecek söylemlerinde bugün Arda Turan ve son derece onurlu bir Eyüp takımı sahada gördük.
Evet.
Bilmiyorum, özür mü dilersin, yok sözlerimin arkasında mıyım dersin, ben bunu kasıtlı mı yaptım dersin.
Bak. Hayır.
Tabii ki insanlar da senden bir açıklama bekliyor.
Tabii şimdi o sarı kart 3 cezalı oyuncu ve 2 sakat oyuncuyu bir kenara alıyorum. Bugün gerçekten Eyüpspor'da oynayan oyuncular oyuncu karakteriyle bu maçta kafa kafaya top oynadılar. Bence şurada Arda'nın katkısı sıfır.
Arda'nın katkısı sıfır.
Sıfır. Tamam abi.
Yani niye iyi motive etmedim yani sence takımını?
Bir dakika söyleyeceğim abi. Bence futbolcular bu işi onur meselesi yaptı. Çünkü niye? Eyüpspor başkanıyla birlikte, Arda ile birlikte her zaman Galatasaray'ın arka bahçesi olarak biliniyor. Abi teknik adam çok önemli, doğru. Motivasyonları çok önemli. Katılıyorum. Belki de %0 derken biraz da abarttım. Bir pırıl pırıl bir çocuk çıktı kaleci.
Doğru.
Bence Galatasaray her haliyle dengesiz futbol oynadı ama iyi futbol oynadı. Yani Gökmen abinin de tabii kendi fikridir. Haklıdır, doğrudur kendince. Çok gol kaçırdı. Ama biz bu maçın ana fikrine kaleciyi yazarız. Bu çocuk, iddia ediyorum, bugün seyrettim bu kaleci. Muslera'dan da bak iddia ediyorum ki Galatasaray, bak yazın bunu da, bunu da söyleyeyim. Eyüpspor'dan bu kaleci devre arası alabilir. Ahmet Kutucu ile birlikte. Onu da söyleyeyim.
Kimi alabilir? Berke'yi.
Berke'yi.
Neye dayanarak bunu söylüyorsun?
Abi alabilir. Çünkü niye? Galatasaray'ın böyle bir kaleciye ihtiyacı var. Önünde gördü şimdi. Bu maç genç çocuk abi Altınordu Kulübü'ne Mehmet Özkan'a Altınordu Kulübü Başkanı'na buradan sevgilerimizi
Hem de genç çocuk. Daha da iyi olacak.
Mehmet Seyit Özkan.
Seyit Özkan'a sevgilerimizi iletelim. Yani derler ya bir fırın ekmek yemen lazım.
Daha iyi.
O ayrı bir konu ama bu maç için konuşursak helalı hoş olsun.
Doğru.
Nasıl mutlu oldum. Galatasaray'la kalınan beraberlik o ayrı bir şey. İnsanlar orada tabii Fenerlisi, Beşiktaşlı bu işler böyle mutlu oluyor ama bir evlat kazandık. Bir gelecek.
24 yaşında Berke Özer.
20. Bitti abi.
Evet.
Fenerbahçe'den gitti. Doğru mu?
2020-21'de Fenerbahçe'de oynamıştı.
O ya 2020-2021'de oynadı.
Evet.
O bir büyük maçta oynadı mı?
Geçen sezon
Oynadı mı Serhat? Hatırlıyor musun? Bir büyük maçta oynadı herhalde o. Fenerbahçe'deyken ya da belki yanlış hatırlayabilirim. Neyse. Yani bu çocuk fevkalade.
Galatasaray'ın rezil futbolu çocuğa yaradı.
Abi rezil değil abi.
Anladın mı?
Adam abi devleşti abi adam.
Rezil abi bırak. Ne abi ne devleşti ya kurban olayım.
Adam bak bir şey söyleyeceğim. Bu abi lütfen.
Vurdukları topları gördü. Yapma ya.
Şimdi Muslera'yı
O kadar top değil.
Hep kucağına
abi
Hayır.
geldi ya. Hep
O kadar.
yok ne kucağına geldi abi
kucağına geldi.
abi
Hadi ya.
adam.
mıknatıs gibi çekti. Demek ki doğru yer alıyor yani.
Neden çek abi.
Ne pardon?
Demek ki doğru yer alıyor adam.
Mıknatıs gibi çekti mi?
Abi ne olacak?
Bütün topları yakaladı yani. Bütün toplar üzerine gitti.
Duruşu, refleksi. Bir de bir şeye dikkat edin. Yan top.
Yani sen adamın performansını niye beğenmedin?
Niye ben anlamadım kaleci?
Beğenmedim değil oğlum. Ne beğenmedim?
Ha.
Ama
Kaleci.
Galatasaray'a bağlıyor onu.
Abi boş Galatasaray vurdu abi her yerden.
Ya abi şimdi tamam vurdu.
He, olmadı abi.
Adam da inanılmaz toplar çıkar. Bir tane mesela o Jelert girdi. Göğsüyle aldı. Sol ayağıyla vurdu.
Nasıl?
Emre'nin ayağına dizine çarpmasına rağmen omuzuyla kurtardı.
Ya bir ya iki tane öyle sizin dediğiniz gibi top çıkardı abi.
Hayır hayır. Bir tane iki tane refleks yaptı birinde direkte.
Gerisi hikaye.
Bir daha çıktı kalktı.
Bir daha vurdu ya.
Bir daha çıktı tokatladı.
Tamam abi, tamam, sizi dinliyorum, güzel.
Bir de abi hayır kalecinin stili bir de şu.
Burada devam edin abi.
Yani yan toplarda falan da çok güvendi kendine.
Devam edin.
Çok.
Nasıl?